Selamlar sevgili öğrenciler. Hepinize merhabalar diyorum. Umarım iyisinizdir. Çalışmalar iyi gidiyordur. E, fasiküllerimiz artık bitti veya bitmek üzeredir diye tahmin ediyorum. Fasiküllerden, fasiküllerden sonra e, ne yapacağımızı da arkadaşlar öğretmenlerinizle beraber e, karar vereceğiz ve sizi de haberdar edeceğiz. Tabii şu an sizler için e, E B A önemli bir e, kaynak. E B A'daki dersleri takip ediyoruz. E B A'daki dersleri takip ettikten sonra e, eksik kaldığını düşündüğünüz, ya evet böyle bir konu vardı, biz bunu işlemiştik ve ben bunu e, tam hatırlayamadım dediğiniz noktalar varsa onlara da arkadaşlar mutlaka dönüyorsunuz, dönmeyi ihmal etmiyorsunuz. E, çünkü sadece orada anlatılan değil de orada anlatılanın e, size hatırlattıkları, size ne yapmanız gerektiğini, nereyi ne kadar çalışmanız gerektiğini hatırlatması. Yani sizin hayatınızı e, bir plana, programa sokması açısından E B A önemli. E, yoksa arkadaşlar yine işi yapacak olan, çalışacak olan sizlersiniz. Şimdi ben buradan, e, bu platformdan size daha önce fiilimsi konusunu anlatmıştım ve fiilimsi ile ilgili bir örnek soru çözümü yapacağımı söylemiştim. İşte bu ders o ders. O sözünü verdiğimiz ders arkadaşlar. Ee, bu arada e, yorum yapanlar oldu, dönenler oldu. Ben teşekkür ediyorum. Ee, ama benden arkadaşlar konu isteyebilirsiniz. Hocam yani bunu bize anlat. Hocam bu konuyu bize anlat dediğiniz bir e, mesele varsa, çözemediğiniz bir şey varsa arkadaşlar onu da anlatırız. Emin olun, hatta bunu yapmaktan da keyif alırız sevgili öğrenciler. Peki bugün sizler için sekiz tane güzel fiilimsi sorusu hazırladım. Bu soruları beraberce çözmeye çalışalım. Siz zihninizden cevap verin, ben azıcık bir bekleyeceğim. Daha sonra ben de cevabı söyleyeceğim arkadaşlar. Sonra soru üzerinde beraber konuşacağız, düşüneceğiz. Birinci sorudan başlıyorum. Sıfat fiillerin niteledikleri isimler düştüğünde adlaşmış sıfat fiil olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil adlaşmıştır? Değil mi? İsim fiilde de vardı bu kalıcı ad meselesi. Sıfat fiilde de var. Sıfat fiilin isim fiilden farkı, e, isim fiil eğer kalıcı ad olursa artık fiilimsi olmuyordu. Ama sıfat fiil adlaşırsa hala fiilimsi olma özelliğini devam ettiriyordu. Hangisinde vardır diye soruyor buna örnek.
İzlediğim filmleri bir deftere not ediyorum. Şöyle müsait olanları işaretleyelim beraberce. Ödevini yapan öğrenciler artı aldı. Ödevini yapan öğrenciler değil mi? Grubu görebiliyorsunuz. Çay içmeyi sevenler genelde kahveyi sevmez. Evet, çay içmeyi sevenler. Gittiğimiz yolda trafik vardı. Gittiğimiz yol. Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken tek şey hangisinin önündeki isim düşmüş arkadaşlar. Buna bakacaksınız. Hangisinin tamlaması hala var, hala devam ediyor. Hangisinin önündeki isim düşmüş. Geldi mi cevaplar? Kolay değil mi? Tekrardan hepsini inceleyeceğim şimdi. İzlediğim film. Fiilimsimiz burada. İsmi de önünde duruyor gördüğünüz gibi. Ödevini yapan öğrenciler. Hatta şu şekilde almam gerekiyor. An değil mi? An, asıdaki an. Gördüğünüz gibi önünde isim kalmaya devam etmiş. Çay içmeyi genel, çay içmeyi sevenler genelde kahveyi sevmez. Bakın çocuklar burada sevenler değil mi? An burada da var ama bunun önünde bir isim yok. Dolayısıyla doğru cevap Ceyhan olacaktı, C olacaktı. Gittiğimiz yol yine arkadaşlar şurada yol var. Hangi yol? Gittiğimiz yol değil mi? Peki. Devam ediyorum ikinci soruyla. Hangisinde isim fiil yoktur? Bu kadar. Soru net. İnanmak başarmanın yarısıdır. Evrakları danışmaya götürmelisin. Ormanda tek başına yaşamaya karar vermiş. Yaşama. Gidişinden sonra her şey değişti. Gidiş. Hangisinde isim fiil yoktur? İnanmak, danışma, yaşama, gidiş. Evet çocuklar, doğru yanıt Bursa olacak. Neden Bursa? Çünkü buradaki danışma tamam isim fiil eki burada var gibi gözüküyor ama burada bir kalıcı ad meselesi var arkadaşlar. Biraz önce yukarıda söylemiştim soruyu açıklarken. Buradaki danışma artık kalıcı ad olduğu için isim fiilden bunu saymayacağız. Bu artık isim fiil olma özelliğini, fiilimsi olma özelliğini kaybetmiştir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil cümleye zaman anlamı katmıştır?
Müziği duyunca oynamaya başladı. Araba yokuşu döne döne tırmanıyordu. Sorularımızı konuşarak halletmeliyiz. Sorunlarımızı konuşarak halletmeliyiz. Eve saat tam üçte girdim. Şimdi zarf fiiller zaman veya durum anlamı katabilirler. Burada bize zaman anlamı olanı soruyor. Gençler, fiile soracaksınız soruyu. Fiile sorduğunuz soruya verdiğiniz cevap e, ne zaman, ne zaman sorusuna cevap vereceksiniz. Daha doğrusu fiile ne zaman sorusunu soracaksınız. Bakalım. İsim fiilleri, e, zarf fiilleri bulalım önce. Şu bir zarf fiil. Şu da zarf fiil. Özür dilerim. Evet, şuradaydı. Bu da zarf fiil. Evet. D şıkkını ayrıca konuşacağız. Bakalım arkadaşlar. Bunlar zarf fiillerimiz. Müziği duyunca oynamaya başladı. Başladı fiilimiz ne zaman? Müziği duyunca. Evet, doğru yanıt zaten Adana olacaktı. Diğerleri nasıl sorusuna cevap veriyor. Araba yokuşu döne döne tırmanıyordu. Tırmanıyordu. Nasıl? Döne döne. Sorunlarımızı konuşarak halletmeliyiz. Nasıl? Konuşarak. Şimdi D şıkkında farklı bir durum var. Eve saat tam üçte girdi. Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Girdi. Ne zaman? Tam üçte. Saat tam üçte. Ne zaman sorusuna cevap veriyor. Ama arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Burada zarf fiil yok. Zaman anlamı katan bir kelime var. Ama bu zarf fiil değildir. Bu zarf fiil değildir arkadaşlar. Devam ediyorum. Gülerek yanıma geldi cümlesindeki fiilimsiye benzer bir fiilimsi hangi cümlede kullanılmıştır? Bakın. Burada bir e, zarf fiil var. Ne yapacağız? İki aşamalı bir soru. Önce birinci bölümdeki zarf fiili bulacağız ve devamında da aynı türden fiilimsiyi bulacağız. Burada yukarıda zarf fiil kullanıldığı için aşağıda da zarf fiil alıyor, arıyoruz. Kaybolan silgimi çantamın içinde buldum. Kaybolan silgi. Yağmur suları barajı doldurmaya başladı. Doldurma hemen gördünüz. Görünmez kazalara karşı dikkatli olmalıyız. Görünmez kaza. Türkçe dersinden iyi not alınca dünyalar onun oldu. Evet, burada da alınca, değil mi? Kaybolan silgi sıfat fiil. Doldurma isim fiil. Görünmez kaza sıfat fiil. Alınca, ınca, ince zarf fiil. Burada da zarf fiil vardı. Doğru yanıt Denizli olacak.
Miş eki hangi cümlede zaman eki olarak kullanılmıştır? Geçmiş günlerin hatırına ona iyi davran. Teyzem kurumuş dudaklarına krem sürdü. Toprak çatlamış sıcaktan kirlenmiş çoraplarımı çıkardım. Bir önceki videoda hatırlayın, mişin hem kip eki olduğu hem de zaten bizim şu an konumuz olan sıfat fiil eki olduğunu söylemiştik. Burada hangisinde zaman eki olarak kullanılmıştır diyor. Yani aslında şunu söylüyor. Hangisinde sıfat fiil değildir veya hangisinde fiilimsi değildirmiş. Bir bakalım. Geçmiş gün arkadaşlar, bakın önündeki isme dikkat edin. Önündeki isme dikkat edin. Sıfat fiilse ve eğer e, bir e, adlaşma sıfat fiil de değilse mutlaka bunun önünde bir isim olacak arkadaşlar. Geçmiş gün, kurumuş dudak, e, kirlenmiş çorap, kirlenmiş çorap. Ama C şıkkında bakın dikkat edin, bizi aldatmak için devrik cümle kullanmış. Ya önünde bir isim var. Bakın çatlamışın önünde bir isim var ama artık bu isimle beraber değil. Yani birlikte bir tamlama oluşturmuyorlar. Bu zaten devrik cümle. Bunu düzelttiğiniz zaman toprak sıcaktan çatlamış. Bunun bir çekimli fiil olduğunu çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şöyle şunu aşağı alayım izninizle. Son üç sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yan cümle farklı bir eylemsiyle sağlanmıştır? Evet, bunu da bir hatırlayalım cümle konusunda. Fiilimsiler kendi içlerinde bir yargı bildirirler. Fiilimsiler derebeylikler gibidir. Yüklem merkezi hükümettir, fiilimsi yan hükümettir veya bakanlıktır. Ama kendi içinde mutlaka onun da bir nesi vardır, yargısı vardır demiştik. Bütün fiilimsiler için bu durum geçerli. Ama burada farklı bir eylemsiyle, yani aslında üç tane fiilimsi aynı türden, bir tanesi farklı türden. Hangisinin fiilimsisi farklıdır dese de olurdu. Ama soruyu bize biraz dolaylı bir şekilde sormuş. O açıdan önemli. Böyle davrandıkça hiçbir sonuç alamazsın. Dıkça dikçe, değil mi? Nedir bu? Zarf. Söylene söylene eve doğru yürüdü. Söylene söylene E ve şuradaki E arkadaşlar A A yine zarf fiil ekidir. Mutlulukla parlayan çehreler hepimizi sevindiriyor. Hmm. Bu bir dursun. Buralardan gideli uzun yıllar oldu. Evet, burada da bir eli alı var. Bu da zarf fiil. Doğru yanıtımız Ceyhan olacak. Parlayan çehre arkadaşlar. Sıfat fiil ekini ve sıfat tamlamasını sizlere göstermek istiyorum. Evet, bilenler ellerini kaldırsınlar, şöyle yapsınlar.
Ve bizim konumuza, sorumuza ortak olsunlar. Aferin. Devam ediyorum son iki soruyla. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tüm eylemsi türlerine birer örnek vardır? Evet, bu soru bize bütün eylemsileri tekrar etmemizi sağlayacak muhtemelen. Askerliği kesinleşince dükkanı satmaya karar verdi. Evet arkadaşlar, burada bir ne var? Şurada bir isim fiil gördük değil mi? M, ma, mak, ma, ışın, ma'sı. Bir de şurada bir ince ince var galiba değil mi? Kesinleşmek, fiil kökü, kesinleşince. Ne zaman? Kesinleşince. Dolayısıyla bir zarf fiilimiz var, bir isim fiilimiz var. Başka var mı? Karar vermek çekimli fiil zaten. Bunu bir kenara attık, bu olamaz. Başka fiilimsimiz yok. Çalışan kişilere kimsenin söyleyecek bir sözü olmamalı. Evet, hemen şuradaki sıfat fiili gördük ve yapıştırdık. Çalışan kişiler, andaki, an asıdaki an burada. Kimse olmaz, söyleyecek söz. Hmm. Gördüğünüz gibi burada da bir tamlama var. Ama arkadaşlar bunların ikisi de sıfat fiil. Soru bize ne diyordu? Bütün, bütün fiilimsilere örnek olması gerekiyor. Şurada acaba bir isim fiil var mı diye bakıyorum. Bu arkadaşlar zaten yüklemimiz, yüklem fiilimsi olabilir mi? Evet olabilir. Ama neye ihtiyacı vardır? Ek fiile ihtiyacı vardır. Tek başına yüklem olamaz. Şimdi burada böyle bir durum olabilir mi? Melimalı gereklilik kipiyle çekimlenmiş arkadaşlar. Şurada bir ma var ama bu gereklilik kipinin olumsuzudur. Olmamalı diyor. Olmalı, olmamalı. Olmalı, olmamalı. Gereklilik kipinin olumsuzu var burada. Devam ediyorum. Hala bulamadım doğru cevabı. Öğrencilere anlayış göstermesi gereken kişi okul müdürüydü. Yani Bünyamin Bey. <laughs> Evet. Bir bakalım. Burada ne var? Öğrenci olmaz, anlayış. Evet, şuradaki ışığı gördük, değil mi? Bu arkadaşlar isim fiildir. Göstermek, gösterme, değil mi? Göstermesi gereken kişi. Hmm. Arkadaşlar, öğrencilere anlayış göstermesi gereken kişi. Ası, esi mi yoksa bir isim fiil durumu mu? Bir düşünün bakalım. Gereken kişi, burada da bir sıfat fiil var.
Peki. D şıkkına bakalım. Aramızda geçen tatsızlıkları unutup sohbet etmeye koyulduk arkadaşlar. Hemen şuradaki eni gördük. Değil mi? Unutup buradaki neyi gördük arkadaşlar? Zarf fiili gördük. Şuradaki de neyi gördük? İsim fiili gördük. Üçüne de örnek nerede var? Elbette ki D şıkkında var. Tebrik ediyorum. Ve son soru. Sizler için hazırlanmış güncel bir soru. Aşağıdakilerden hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır? Hmm, bakalım bakalım. Virüsün etkisi geçmeden sokağa çıkmamalıyız. Virüsün etkisi geçmeden sokağa çıkmamalıyız. Çekimli fiil attım bir kenara gitti. Şurada bir madan meden var. Değil mi? Neydi bu? Elbette ki zarf fiil arkadaşlar. Doğru cevap bu olamaz. Annem bize dolmuşu kullanmayın dedi. Evet, burada dolmuş olabilir. Değil mi? Kullanmayın olabilir mi? Orada bir M A görüyorum. M A görüyorum. Hayır, bu da olamaz arkadaşlar. Şimdi bakın burada dikkat edin. Cümle içinde bir cümle var. Dedi bir cümledir. Annem bize dolmuşu kullanmayın. Bakın annemin söylediği söz de bir cümledir. Şu aslında annemin söylediği sözün yüklemi. Dolayısıyla bu da çekimli fiildir. Peki hocam dolmuş ne burada? Biz sıfat fiil arıyoruz. Ee, an, ası, mez, ar, dik, ecek, mişteki miş bu olabilir mi? Evet olabilir. Ama burada çocuklar ne var? Bir kalıcı ad var. Kalıcı ad var. Kalıplaşmış bir ifade var. Artık buna sıfat fiil diyemiyoruz. Bu anlamda güzel bir örnek değil. Lütfen dikkat edin. Bu işin ne kadar süreceğini bilemiyoruz. Hmm. Evet. Bu bir dursun bakalım. Biz yine de çalışmaya devam ediyoruz. Buradaki çalışma bir isim fiildir. Döndüm C şıkkına. Bu işin ne kadar süreceğini bilemiyoruz. Arkadaşlar burada bir ecek acak var. Sürecek, sürmek, sürecek değil mi? Acaba bu sıfat fiil olabilir mi? Çünkü ben sıfat fiil arıyorum. Değil mi? Soru benden sıfat fiili bulmamı istiyor. Hocam bu sıfat fiil ise <clears throat> bunun önünde bir isim olması gerekiyor diyordunuz siz, değil mi? Mesela hani sürecek iş, işte sürecek e, konu, mesela devam edecek konu, sürecek iş. Bunun ismi nerede? Bilmiyorum, hatırlayabiliyor musunuz? Ben bunları size Çok gizli sıfat fiiller olarak anlatmıştım. Bakın çok gizli sıfat fiiller. Yani bunu başka bir kefeye koyamıyorum. Bakın bu bir çekimli fiil değil. Yani gelecek zamanla çekimlenmiş bir fiil değil bu. Neden? Arkadaşlar ismin i halini almış. İsmin i halini almış. Yani burada isme gelen bir ek var. Dolayısıyla e, fiilimsilere de isme gelen ekler eklenebiliyordu. Çekimli fiil buna diyemiyorum. Ne diyeceğim o zaman buna? O zaman sıfat fiil diyeceğim. Ama hocam sıfat fiil olması için önünde bir isim olması gerekiyor mu? Evet olabiliyor ama burası çok önemli. Sadece şu ecek acakta bir de dikte arkadaşlar bunun istisnası olabiliyor. Bir de dikte. Tamam mı? Ee, işte tanıdık insanda tanıdık insanda sıkıntı yok. Bunu çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Ama şu dikin de bazen böyle gizlendiği bir yer olabiliyor arkadaşlar. Lütfen bunları e, bunlara dikkat edin. Bunları bulmakta zorlanmayın sevgili öğrenciler. Tanıdık insan, bunda sıkıntı yok ama bakın şuradaki ecek de aynı şuradaki dıkın ek, ek görevi neyse buradaki ecekin görevi de odur. Evet, sizlere sekiz tane özel soruyu e, çekmeyi, e, anlatmaya, e, video çekerek anlatmaya çalıştım sevgili öğrenciler. Umarım faydalı olmuştur. E, şu an e, odama gelmek isteyen, benimle görüşmek isteyen birisi var. İzninizle ona döneceğim. Zaten videom da bitmişti. E, benden konu isteyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Başta söyledim, tekrar ediyorum. Benden konu isteyebilirsiniz. Hocam şu konuyu bize anlat dediğiniz bir konu varsa ben bunu size seve seve anlatırım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.